Merhaba, yeni bir Ankara sayfasıyla birlikteyiz. Yılın sonunda yayın yapmadık. Bu yeni yılın ilk yayını bu sayede size de iyi yıllar, sağlıklı yıllar dilerim. Ankara'da hareketli bir haftaydı. Yıl sonu kapanışı oldu. Yeni yıla nasıl başladık onu konuşacağız. %65 enflasyon, 64-77 gibi bir enflasyon oranıyla kapadık. Bu nereye varır ve sonuçta ne olur? Faizler %45'e çıkacak. Bu yetecek mi yetmeyecek mi? Yeni bir tartışma konusu olabilir. Ondan biraz bahsedeceğim. Önemli bir gelişme. Yıl sonu için çok iyi kapattık döviz rezervlerinde. Eksi 45 milyar dolara kadar inmişti net rezervler. Kamu dahil swap hariç net rezervler. Brüt rezervlerde de önemli artışlar vardı. Zaten Cumhurbaşkanı başta olmak üzere bunu epeyce kullanmaya başladılar. Ama yılın ilk haftasında rezerv artışının durduğunu, hatta gerilediğini söyleyebiliriz. 2,5 milyar dolarlık bir düşüş oldu. Yeni yılın ilk 2-3 gününde, çalışma gününde 2,5 milyar dolarlık gerileme oldu. Eksi 47,5 milyar dolara indik tekrar. Bu kalıcı bir şey mi? Bunun için biraz daha beklememiz gerekecek ama alarm verip vermediği konusunda bir öncü bir şey olarak söylüyorum. Yabancı sermayenin durduğunu, hatta çıkışını görüyoruz. Anayasa konusunda çıkan, Can Atalay vesilesiyle çıkan anayasa krizi, Yargıtay'la olan Anayasa Mahkemesi'nin çatışması, hükümetin burada bir ortada kalması, bunları tartışacağız. Bunun ekonomi için önemini tartışacağız ve ekonomi için sanıldığından çok daha önemli olduğunu açıkçası söyleyebiliriz. Yani bu krizi çıkaranlar çok açık biçimde sadece içeride hukuk sistemine değil, aynı zamanda Türkiye'nin makroekonomik istikrarına da darbe vurmuş oldular. Bunu anlatmaya çalışacağım. Mehmet Şimşek'e karşı diyebiliriz aynı zamanda bu hareketin, bu kaosun, çıkan kaosun ve kim çıkardıysa onların olduğunu söyleyebiliriz. Kim çıkardı, niye çıkardı? Size en sonunda birkaç haber okuyacağım sadece. Yorumu size bırakacağım. Batı desteği Olduğu takdirde bu makroekonomik istikrar programının maliyetinin düşeceğini, Mehmet Şimşek'in buna çok büyük önem verdiğini, rezerv artışının bu yüzden önemli olduğunu ve yabancı sermayenin girip hem kurlarda istikrar hem faizlerin daha fazla olmasını engellemesinde yabancı sermayenin ne kadar önemli olduğunu, dolayısıyla çıkan krizin bu açıdan önemini anlatmaya çalışacağım. Evet, %65 enflasyonla girdik diyebiliriz yeni yıla. %70'e Mayıs sonunda %70'in üzerine çıkacağını Merkez Bankası zaten söylüyordu. Ama burada 75'lere ulaşıp ulaşmayacağını göreceğiz. Ocak ayındaki enflasyon rakamları bu açıdan önemli olacak. Yani birçok açıdan önemli olacak ama bu açıdan da önemli olacak. Nereye kadar çıkar ve düşerken de nasıl düşer? Yıl sonu beklentisi oluşur mu? Onların üzerinde etkili olacak. %5'in üzerinde Ocak ayı enflasyonun çıkması riskli görünüyor. Bu hedefler açısından riskli görünüyor Merkez Bankası'nın. Ama ilk verilerle işte bu akaryakıt, tütün, alkollüye gelen ek vergiler dahil ve de fiyatlama davranışlarındaki artış dahil ilk verilere baktığımızda %6'nın üzerinde bir Ocak ayı enflasyonu gelebilir diye düşünülüyor. Ocak sonunda bakılacak buna ama bu sefer birkaç aydır TÜİK'in bakmak yetiyor gibi gözüküyordu ama son rakamından sonra, Aralık ayı rakamından sonra artık iktisatçılar diyor ki sadece oraya bakmayı yeniden bırakacağız. İşte İTO'ya, CEFİS'e, Türk İş'in rakamlarına hepsine birden bakmamız gerekecek. Çünkü Aralık ayı ile ilgili verilerde yine bir endişe oluşmuş durumda. Beklentiler %36'ya indirmeye çalışıyor Merkez Bankası. En son beklenti anketinde 42 çıkmıştı. Ocak ayı enflasyonu bu açıdan da önemli olacak. Yani bu inmeye devam edecek mi beklentiler yıl sonu için, yoksa yeniden yükselişe geçecek mi? Bu açıdan önemli olacak. Bir de faiz açısından çok önemli olacak. Ocak ayında 2,5 puanlık daha artış bekleniyor. 45'e çıkması bekleniyor. Ama Ocak ayı enflasyonunun beklenenin üzerinde gelmesi halinde bu rakamın büyümesi ya da bir faiz artışı daha Şubat'ta yapılması gündeme gelebilir. Bunu önümüzdeki dönemde tartışacak gibiyiz. Bunun bir başka nedeni daha var. Türk lirası mevduatlarda Merkez Bankası'nın istediği faiz oranlarına ulaşılamaması.
Yıl sonu itibariyle bir hafta önce 46.37 idi. Bileşik faiz 47.06'ya çıkmış durumda. Resmi verilere göre mevduat faizi, ama bu bileşik faiz. Bunu aylığa döndürdüğümüz zaman, basit faize döndürdüğümüz zaman çıkan sonuç ise %40'ın altında kalıyor. Yükselmesine rağmen %39.25 gibi bir rakama geliyor. Bu önemli. Hep burada konuştuk. Likidite çok bol. Döviz alımları nedeniyle, swaplar nedeniyle piyasaya çok fazla para verildi. 300 milyar TL'nin üzerinde likidite fazlası var piyasada. Bunu çok fazla çekmek istemiyor seçimlere kadar anladığımız kadarıyla Merkez Bankası. Depo ihaleleri yapmaya başlamıştı ama orada da durdu. Niye diye sorduğumuzda bankacıların söylediği 42,5'a çok yaklaştı depo faizleri. O yüzden de 42,5 politika faizini aşmasını istemediler. Çünkü ucuza fon sağlayıp pahalıya geri alıyor ve Merkez Bankası zararını büyütüyor denmesinden çekindi Merkez Bankası deniyor. O yüzden de depoda da durdular. Çok fazla parayı çekemiyorlar. Ek tedbirler gelebilir ama çok fazla da sıkıştırmak istemiyorlar gibi gözüküyor. Bütün bunlar niye önemli? Hem mevduat faizi hem enflasyon rakamları, mevduat politika faizi tartışmalarını biraz önce söylediğimiz gibi körükleyecek. Şahsen 42,5'un yetmeyeceği yönünde piyasada bir algının oluşmaya başladığını hissediyorum. 45'in yetmeyeceğini yine aynı şekilde düşünenler artmaya başladı. Yabancı raporları çok etkili oluyor. İçeride söylenenlerden çok yabancı raporları etkili oluyor. Yabancı raporları önümüzdeki dönemde yükselmesi gerekir diye konuşmaya başlarlarsa hiç şaşırmayalım. Çünkü Ocak ayı enflasyonu ve mevduat TL mevduat faizleri önemli. Bu arada bazı gazetelerde mevduat faizlerinin düştüğünü okudum ama benim şahsi olarak görüştüğüm şubedeki bankacılar Merkez Bankası'nın da zorlamasıyla özellikle KKM'den dönüşler için %57'ye kadar faiz verdiklerini söylediler. Gerisinde de öncesi, yılbaşı öncesine kıyasla 1-2 puanlık artışlar olduğunu söylediler ama bunu kesin olarak söyleyemiyorum çünkü başka yerlerde de düştüğüne ilişkin şeyler var. Bu önemli, çok önemli mevduat faizlerinin olması. 2,5 Zaten artış olacak. 45 yetmeyecek diyebilir. 47,5-50'ye kadar bu beklentiler çıkabilir. Merkez Bankası Başkanı'nın söylediği şey vardı. Sıkılaşmanın şeyi artar bedeli diye. Belki de bunları bahsetti. Çünkü piyasadaki likiditeyi çekemedikleri takdirde böyle bir yola gitmek zorundalar. Merkez Bankası zararı 9 milyarı buldu. Bu zarar eğer şey olursa, bu işler düzelemezse devam edecek demektir. Bu da ne anlama geliyor? Bütçe açığının artması anlamına geliyor. Halkın, geniş kesimlerin bu maliyeti yine karşılaması anlamına geliyor. Aynı zamanda böyle bir takdirde hem Ocak ayı enflasyonu hem mevduat faiziyle ilgili gelişmeler aynı zamanda kurların daha düşük tutulmasını beraberinde getirebilir. Aylık %2,5'luk kur artışı vardı. Bunu ikiye çekmesi gerekebilir Merkez Bankası'nın enflasyon beklentilerini düzeltebilmek için. Bu da aynı zamanda ne demek? İhracatta rekabet gücünün azalması, daha fazla kamu sübvansiyonu, bu yolla da Merkez Bankası zararı ve bütçe açığının artması anlamına geliyor. Rezervlerde azalmadan bahsettik. Birinci hafta pek iyi geçmedi rezervler açısından. Dediğimiz gibi eksi 45 milyar dolara kadar inmişti yıl sonu itibariyle net rezervler. Ama çarşamba akşamı itibariyle eksi 47,5'a kadar yeniden düştü. 2,5 milyar dolarlık bir azalma var iki günde. Bir kısmının altından olabileceği söyleniyor ama hepsini karşılamak mümkün değil. Yani bununla açıklamak mümkün değil. Yabancı girişi artıyor diye haberler çıkıyor. Böyle dönemlerde çok arttığını görürüz ama Türkiye ile çalışan yabancı bankalara da olumlu raporlar yine konuşulabilir, söylettirilebilir. Bunları yine görmeye başladık. Çünkü rezervlerde erime var. Yeniden bir doping yapmak istiyor olabilirler. Onun için önemli. Niye önemli? Mehmet Şimşek'in oyun planı içerisinde rezervlerin yükselmesi çok önemli. Çünkü hem yabancı sermaye girişiyle içeride büyüme oranlarını fazla düşürmek zorunda kalmayacak. Oradaki likiditeyle şey yapacaklar. Hem rezervi arttırdıkça yabancı sermaye gelişini cazip hale getirecek. Bunlarla birlikte istikrarın maliyeti, dezenflasyonun maliyeti biraz daha hafiflemiş olacak. Onun için Mehmet Şimşek özellikle bunun üzerinde duruyor. Bir başka nedeni de tabii ki büyümenin daralması gerekecek maliyet şey olursa, artarsa, yabancı sermaye olmazsa büyümenin daralması beklenenin de altına inmesi gerekecek. Bu aynı zamanda ne demek? Merkez Bankası ve Mehmet Şimşek'in ekonomik programın başarılı olduğu yönündeki sözcüklerini, oradaki söylemi zayıflatması demek. İş aleminden gelecek tepkilerin büyümesi demek. İşte uygulanan faiz bu kadar çıktı ama sonuç alınamıyor denmesi demek. Artı en büyük faktörlerden biri de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iş aleminden gelen tepkilerin büyümesi halinde ya bu iş yürümüyor noktasına gelebilmesi demek. Artı seçimden sonra beklenen yapısal tedbirler, gereken yapısal tedbirler, başka kararlar, kamu tasarrufları gibi kararların Cumhurbaşkanı tarafından izin verilmemesi demek. Bu konuda zaten şüpheler var. Cumhurbaşkanı da en son toplantıda ekonomi yönetimine çok güveniyorum diye özellikle vurgulamış. Bence bu şüpheleri biliyor. O yüzden bu konuda ayrıca bir vurgu yapmak ihtiyacı duyuyor. Seçimden sonra zaten açıklanması gereken program konusunda özellikle bayağı bir tartışma çıkması bekleniyor. Zamanlaması da Mart sonu seçim olacak. Nisan'da Mehmet Şimşek'in program hazırlıklarının yoğunlaşacağı ve en geç Mayıs'ta yeni bir programla devam etmesi yönünde Ankara'daki beklentiler bu yönde. Ama bunlar olabilecek mi o konuda ya da gereken istenen şeyler, tedbirler alınacak mı o konuda şüphe çok açıkçası. İşte bu aşamada, bu kritik aşamada anayasa krizi çıktı. Can Atalay'ın milletvekilliği ile ilgili ikinci kez Anayasa Mahkemesi göndermesine rağmen Yargıtay 13. Daire geri döndürdü. Şimdi mecliste okunup okunmayacağı tartışma konusu. Cumhuriyet Halk Partisi hem miting hem de bu konuya özel oturum mecliste istedi. Bütün bunlar önümüzdeki dönem göreceğimiz şeyler. Hep söylüyoruz başından beri yabancı sermayenin gelmesi gerekiyor ki dezenflasyon sürecinin, makroekonomik istikrar sürecinin maliyeti azaltılabilsin. Aksi takdirde çok daha ağır maliyetler ödeyebiliriz. Mehmet Şimşek'in dediği de bu. Yabancı sermayenin gelmesi için hep tartışılır. Bir hukuk sistemi ister mi istemez mi yabancı sermaye diye. Tabii ki yabancı sermaye alınan ekonomik kararlara bakıyor. Ama onunla birlikte en azından asgari bir hukuk işleyen bir hukuk sisteminin olmasını istiyor. Anayasa krizi demek, anayasa kaosu demek hukukun işlememesi anlamına geliyor. Ve bu yurt dışında büyük yankı uyandırıyor. Ve yabancı sermaye de bunu çok yakından izliyor. Bunu Sorulan sorulardan da anlıyoruz yabancılardan. Aslında yerli sermaye de aynı şeyi istiyor. Bir ileri aşamaya gideyim. AKP'de özellikle iş dünyasıyla ilişkili olan AKP'liler de bu çıkan kaostan çok tedirgin olmuş durumdalar. Yani bir anlamda diyorlar ki biz bu kaosu kullanarak yeni bir anayasayı zorluyoruz ama çok riskli bir şey yapıyoruz diyorlar. Bunu da özel sohbetlerde söylediklerini söyleyeyim. Çünkü gerçekten hem iş dünyası için hem toplumsal kesimler için maliyetin daha da büyüdüğünü görürüz ve Türkiye'nin bu geçiş sürecinde yabancı sermayeye ihtiyacı var. Akıllı bir yönetime, yabancı sermaye yönetimine ihtiyacı var ve asıl olarak da alınacak tedbirlerle birlikte doğrudan yabancı sermayeye ihtiyacı var. İstihdam yaratacak yabancı sermayeye, teknoloji getirecek yabancı sermayeye ihtiyacı var. Yoksa bu kaynaklarla istediğimiz büyümeye ulaşmamız ve önümüzdeki döneme ilişkin bir sürü değişimin ortasında bulunuyoruz. Hem dijital dönüşüm hem yeşil dönüşüm, bunları başarabilmemiz mümkün değil. Bu açıdan baktığımız zaman Yargıtay'ın verdiği kararlar, Yargıtay'a destek verenler, aynı zamanda sadece siyaseti biçimlendirme ya da başka hevesler neyse onlara değil, ekonomiye de zarar veriyorlar. Yeni ekonomi programına ve makroekonomik istikrara karşı oldukları görülmeli bence. Bunun farkındalar mı bilmiyorum. Ama böyle bir sonucun çıkacağını çok açık biçimde görüyoruz açıkçası. Şimdi yabancı sermaye gelmediği zaman ne olur diye baktığımız zaman dediğimiz gibi maliyetlerin çok büyüdüğü, faizlerin çok daha fazla artmak zorunda olacağı, bütçe açıklarının istenen ölçüye gelemeyeceği, artı bununla birlikte vergilerin daha da artacağı. Bunlar basit bir biçimde baktığımızda çıkabilecek sonuçlar. Peki bu krizi çıkaranlar ne amaçlıyor dediğimiz zaman bir sürü şey söyleniyor. Yani bu konuda somut bir şeyi kesin biçimde bizim söylememiz mümkün değil. Ama çok konuşulan, işte ideolojik olarak koalisyonu oluşturan bazı partilerin son dönemdeki bu işte mafya ile mücadele, kaçak işlerle mücadele konusundaki şeyleri, ilişkileri, bunların bazı yargı kurumlarında etkin hale gelmesi. Bütün bunlar Bir sürü yorumcu tarafından söylenen şeyler. Bu konuda ben çok fazla bir şey söylemek istemiyorum ama size sadece birkaç tane haberden bahsedeceğim. Bunlardan birincisi Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bütçede, mecliste yaptığı konuşma. Burada diyor ki Mehmet Şimşek, kara parayla, mafyayla mücadele ediyor. 14.525 kişi hakkında rapor ve bilgi hazırlayarak adli makamlara, kolluk ve istihbarat birimleriyle ilgili kamu idareleriyle paylaştığını söylüyor ve diyor ki destek verdik. Yani kara parayla, mafyayla mücadele ediyoruz. Bu konuda İçişleri Bakanlığımızın en büyük destekçisi Maliye Bakanlığı'dır. Bu birinci haber. İkinci haber çok fazla gündeme gelmedi. Biliyorsunuz bu kara parayla mücadele konusunda, kaçakçılık konusunda Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasındaki ilişkiler yoğun olarak konuşulur. Bu şans oyunlarıyla ilgili, kayıt dışı şeylerle de ilgili konuşulur. Burada bir haber vereyim. 29 Aralık'ta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bütçe konuşulurken Türkiye Büyükelçisi Metin Feyzioğlu'nun sunduğu, yani Türkiye'de hazırlandığını tahmin ettiğimiz bir yasa tasarısı meclise sunuldu. Meclis Başkanı bunu acil olarak gündeme getirdi ve bu yasa kabul edildi. Bu yasa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kara parayla mücadele edilmesini öngören, sıkı kurallar getiren bir yasa. Bu yasada MASAK türü bir kurumun oluşturulması söyleniyor ve bununla birlikte orada mücadelenin Türkiye ile at başı sürülmesi gerekiyor. Bu konuda Mehmet Şimşek'in baştan beri yabancı sermayenin girişi için gri listeden çıkmamız gerektiğini söylemesi, bunun için alınması gereken tedbirleri alacaklarını söylemesi bir başka haber hatırlatması yapayım. En son olarak da Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'un bir açıklaması oldu bu ikinci kez krizin depreşmesinden sonra. Yani Anayasa Mahkemesi'nin yanlışlığını anlatan uzun bir açıklama ama en sonunda diyor ki genel olarak Anayasa Mahkemesi'nin kurulduğu günden bugüne kadar pervasız anayasa tanımazlığı ve cüretkar hukuk ihlalleriyle malul hale gelmiş yapısını ortadan kaldırmak ve yeni anayasa içinde AYM'yi yeniden yapılandırmak önemli bir hedeftir. Milli yargıyı güçlendirmek için AYM'nin her bakımından milli yargı mercilerimizden biri olarak faaliyet yürütmesi, batıcı ve neoliberal sapmalardan tamamen kurtulması son derece önemlidir.
Bu da bir başka açıklama. Anayasa krizi ekonomiye bir fiil tehdit anlamı taşıyor. Bu nasıl çözülecek bilmiyoruz. Ama ekonomik kararlar kadar önemli bir kriz olduğunu söyleyelim. Haftaya tekrar görüşmek üzere.